Zorlu bir parkurda bir anne olarak ambulans sürmek kolay mı?
Hayır, hiç kolay değil. Ki kendi araçlarımızla ambulans bir değil. Çünkü arkaya gerçekten çok e, kontrollü sürüş sağlamak gerekiyor. Zor. Gerçekten çok zor. Yapılmaz mı? Tabii ki yapılır. Biz bayanız, her şeyi yapıyoruz. Bunu neden yapmayalım?
Karaman İl Ambulans Servisi Başhekimliği olarak e, Karaman'daki etkin, verimli sağlık hizmetinin sunulması amacıyla e, sağlık personellerimize yönelik ambulans sürüş güvenliği eğitimi vermekteyiz. Toplamda on dört e, kursiyerimiz var. İki tanesi bayan. E, kursumuz dört günden oluşmakta. Birinci gün teorik eğitim, genel trafik bilgileri, ambulans özellikleri vesaire konuları ele alınmaktadır. E, pratik bölümde de e, güvenli sürüş teknikleri e, uygulanmaktadır. E, çeşitli etaplarda başarılı olan e, personellerimiz e, sertifikalarını almaktadır. E, tekrarlayan aralıklarla bu tür eğitimlerimiz hasta ve personel güvenliğini artırarak hizmet kalitesini arttırmaktadır. E, bu vesileyle katılan kursiyerlere ve eğitimcilerimize teşekkür ediyorum. Çalışan sahada aktif e, sağlık personelimiz, A T D paramediklerimize vermekteyiz. İhtiyaç halinde sürücülük yapabilmelerini amaçlamaktayız.
Merhabalar, Hasibe Ayyayla. Karaman Beşnoğlu Acil Sağlık Hizmetleri'nde e, paramedik olarak çalışmaktayım. Meslekte on beşinci yılım, evliyim, bir çocuğum var. Şöyle biz ambulansta zaten üç personel olarak görev yapmaktayız. Hem sürücü, paramedik ve A T T arkadaşlarımız var. E, gerekli durumlarda herkesin bence ambulans kullanması e, ihtiyacı doğabiliyor. Bu tarz durumlarda işte sürücümüzün yorgun olması, uzun yollardan gelmemiz ya da sürücümüzün rahatsızlanması gibi durumlarda diğer arkadaşların da e, güvenli bir şekilde ambulans kullanması için e, bu eğitimi alması gerekiyordu bence. Ve ben de bu niyetle geldim. Ve de çok memnunum. Küçük araca benzemiyor. Kendi araçlarımız gibi değil. Manevra kabiliyetleri olsun, işte viraj alımları, ani e, duruşlar. İlla ki zorlanıyor insan. Ya bizim bayan arkadaşlarımız biraz çekiniyor aslında hani e, büyük araba ve ambulans olmasından dolayı. Bence gerek yok çünkü bu bizim işimiz ve ihtiyaca binaen durumlarda başka bir yerden herhangi bir personel alamayacağız o durumlarda ve zorlanacağız. E, o yüzden bence bu işin bayan erkeği yok. Herkesin alması gereken bir eğitim. Ben de bu niyetle geldim. Bugünkü eğitimimizde evet on beş arkadaşlar, iki sadece iki bayanız. Ama ben memnunum ya. Öncelikle bu olanaklarını bize e, sağladığı için gerçekten İl Sağlık Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, dışarıda ücretli bir eğitimdir bu. E, kurumumuz bize bunu ücretsiz tahsil etmektedir. E, bundan dolayı hem onlara hem bize burada gerçekten dört gün boyunca e, her türlü zorlukta yanımızda olan eğitmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Biz ilk ve acil yardım teknikerleri olarak e, hastaya müdahale etmekten ziyade ambulansa tamamen hakim olmak bizim için çok önemli. E, ambulansı kullanabilmeli, gerektiğinde lastiklerini değiştirebilmeli, e, motor aksamından anlayabilmeli. E, ilk ve acil yardım teknikeri olarak zaten görev tanımımızda ambulanstaki her şeye tamamen hakim olmak var.
Ve bu, biz de e, bu eğitimleri bu e, tamamen daha iyi pekiştirmek için alıyoruz bu bilgilerimizi. E, ileri sürüş eğitiminin amacı e, normal trafikteki bir şoförden ziyade e, tehlikelere daha önceden e, algılayabilmeli, e, tanımlayabilmeli ve ona göre sonuçta e, yeri geliyor hasta, diğer sağlıkçı arkadaşlar ve e, hasta yakında taşıdığımız için e, altı tane kişi oluyor ambulansta ve bu e, eğitimleri daha güvenilir e, olabilmesi için o yüzden alıyoruz. Daha güvenilir bir taşıma yapabilmek için.
Evet, peki parkur zor mu?
Parkur zor, e, kolay değil ama eğitmenlerimizle birlikte üstesinden gelinebilecek bir seviyeye geliyor eğitimin sonunda. Eğitimde eğitmenlerin direktiflerini algılayabilirsek düzgün bir şekilde tamamen yapabileceğimizi düşünüyorum.
Hı, peki isminiz, soy isminiz?
İsmim Osman Toptaş, Karaman Başyayla bir Nolu Acil Sağlık İstasyonu'nda görev yapmaktayım.
Kaç yaşındasınız?
yirmi yedi yaşındayım. üç yıldır orada görev yapıyorum.
E, parkurumuz sekiz tane e, parkurdan oluşuyor. E, toplamda üç dakikada bitirmesi gerekiyor kursiyerlerimizin. Eğitimimizin amacı ambulansta bulunan sağlık personelinin ve hastanın güvenli bir şekilde naklini sağlamak için güvenli bir şekilde ambulans e, sürüşünü sağlamak. Hüseyin Emrah Suna, paramediğim, eğitmen olarak görev yapmaktayım.
Kaç yaşındasınız?
otuz sekiz yaşındayım.